E Y T emeklilikte yaşa takılanlar aslında bu bir grup diyebiliriz ya da erken emeklilik isteyenler diyebiliriz. sekiz dokuz doksan dokuz ve öncesi işe girişleri kapsayan bir durum aslında. Nasıl? sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde kurallar başkaydı. Nasıldı bu kurallar? S S K'lılar için, ilk işe giren kişiler için, kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl ve beş bin gün şartı vardı. Bağkurlular, yani bağımsız çalışanlar, şirket ortakları için de kadınlar için yedi bin iki yüz, erkekler için dokuz bin gün şartı tamamını doldurmak gerekiyordu. Emekli sandığı memurlar için de aynı şartlar yirmi yıl, yirmi beş yıl tam doldurmak. Yani yedi bin iki yüz, dokuz bin gündü. Yani yaş şartı yoktu. Sonra sekiz dokuz doksan dokuza bir reformla, özellikle sosyal güvenlik açıklarıyla ilgili bir reformla kademeli bir geçiş uygulandı. Yani bu kişilere neredeyse kırklı yaşlardan elli sekiz yaşlarına kadar bir kademe uygulandı. Artık yaşla emekli oluyorlardı, yaşı bekliyorlardı. üç, iki önemli süreyi doldurduktan sonra da mutlaka yaşı bekliyorlar. üç süre kesiştiği zaman emekli olabiliyorsunuz. Yani erkek için diyelim yirmi beş yılınız olacak, S S K için beş bin gününüz olacaktı. Şimdi bir de ayrıca e, ne oldu? Yaş bekliyordunuz. Mesela diyelim ki doksan yedide işe girdiniz. Bu sefer işte elli yedi yaşını bekliyordunuz. Şimdi ne oldu derseniz, bu düzenlemeyle ne oldu derseniz, bu düzenlemeyle bu yaş şartı artık kalktı. Yani yaş şartı yok. Türkiye'de otuz sekiz yaşında kadınlar, kırk üç yaşında erkeklerin emekli olabileceği bir yol açıldı. Bu bir hakkın iadesi şeklinde değerlendirilebilir. Ee, tabii e, bu emekliliklerde tabii emekli olacak ama e, tabii şunlar da var. Yani herkes E Y T'li mi? sekiz dokuz doksan dokuz girişim var. E Y T'li miyim? Önce şeye bakacaklar, hizmet dökümlerine bakacaklar. Orada baktılar ki uzun vadeli sigorta kollarından bildirilmişler sekiz dokuz doksan dokuz öncesi, onlar E Y T'li. S S K Bağkur emekli sandığı olsun. Ama bazı durumlar var ki E Y T'yi öne çekiyor. Bunları da kısaca söyleyelim. Yani E Y T'li görünmediği halde E Y T'li olabiliyor. Mesela askerlik borçlanması kişi yapabilir işe girmeden önce. Bu süreyi borçlanaraktan süresini geriye çekebilir. Bazı doğum borçlanmaları var ki E Y T'li yapabiliyor. Yani sekiz dokuz doksan dokuzdan sonra girdiğiniz halde yapabiliyor. Eğer sosyal güvenlik sistemi sizi e, borçlandırıyorsa sigortalı oluş tarihinden önce o süreyi de hep geriye çeker. Mesela stajyer avukatsınız ve ne yaptınız? Sigortalılıktan önce avukatlığınız vardı. Bu da geriye çeker. E Y T'li yapma ihtimali var. İşte yedek subay okulunda geçirdiğiniz süreler, bunlar E Y T'li yapabilir. Yani E Y T'ye bakarken geniş tanımlamak lazım. Tabii diğer taraftan Ee, şu da söylenebilir. Yani E Y T'li evet bunlar emekli olacak, herkes de bekliyor. Ne zaman emekli olacağız, ne yapacağız diye. Tabii öncelikle meclise bir kanun gelecek E Y T'liler açısından. Ee, önümüzdeki hafta gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Ee, geldikten sonra mecliste bu bir süreç alacak. Yani Aile Sosyal Politikalar Komisyonu var, yok Bütçe Plan Komisyonu var, oralardan geçecek. Ondan sonra da yasalaşacak. Yasalaştıktan sonra talepte bulundukları anda takip eden ay başından itibaren maaş alacaklar. Ama tabii şunu da bilelim, S G K kırk bin aylık bağlarken şu an bir buçuk milyonla bir anda karşılaşacak S S K'lı olarak sadece. Yani bir buçuk milyon kişiye baş başa kalacak, bunu bağlamaya çalışacak. Bu süreçlerin de uzayabileceğini hatırlatmamız gerekiyor. Ama aylık hak etmişlerse eğer talep tarihinden sonra birikmiş şekilde alacaklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında işverenleri çok yeni bir sistem bekliyor. Şimdi işverenleri bekleyen düzenlemeler neler? Bunu Sayın Bakan'ın açıklamalarından görüyoruz aslında. Ve aynı zamanda işveren tarafının açıklamalarından anlıyoruz ama henüz kanunlaşmadığını söyleyebiliriz. Bir kıdem tazminatı var. Biliyorsunuz kıdem tazminatı dediğimiz şey bir yıl çalışsanız ve daha sonra belli koşullarda işten ayrılsanız, bu koşullar nadiren evlilik ve askerlik gibi otomatik alıyorsunuz ama çoğu zaman bunları işveren tarafından işten çıkarıldığınız zaman kıdem tazminatını hak ediyorsunuz. Ama emekli olduğunuz zaman otomatik bir kıdem tazminatı var. Yani emekli olduğunuzda siz artık işveren için muaccel hale geliyor. Tabii işveren ne yapacak? Bu sefer bu yükle karşı karşıya kalacak. Yani bu önünde mesela şöyle düşünün. Siz iki yüz kişi çalışıyorsunuz. Neredeyse yüzde on beşi E Y T'lidir bunun. otuz kişi E Y T'li. Şu an on dokuz bin dokuz yüz seksen iki T L'ye çıkacak kıdem tazminat tavanı. Ortalama on beş bin lira deseniz, yani nereden bakarsanız üç dört milyonluk, yani yüz kişi çalıştıran bir iş yeri bile üç dört milyonluk bir yükle bir anda karşılaşacak. Tabii burada hükümetin yaptığı K G F kredisi, yapılan K G F kredisi iki yüz milyara kadar bir K G F kredisi tanımladı. Tabii buradaki kredi kimler, hangi koşullarda kullanacak, işverenin kredi limitinden düşecek mi bunlar belli değil ama işveren açısından bu kredinin kolay kullanımı son derece önemli. Bir yenilik bu diyebiliriz. Diğer taraftan şimdi emekli çalıştırdığınızda maliyet yüksek işveren açısından. Yani emekli çalıştırdığınızda yüzde otuz iki sosyal güvenlik destek primi ödüyorsunuz. Bunun işte e, işveren açısından yirmi dört buçuk işveren, yedi buçuğu da şeyde. yirmi dört buçuk dediğimiz yani normal çalıştırmaya göre asgari ücretten birini çalıştırsanız emekli çalıştırdığınızda neredeyse yedi yüz lira fazla ödüyorsunuz. Asgari ücret düzeyinde. Tabii ücretler arttıkça bu değişiyor. Tabii bununla ilgili de bir düzenleme yapılacağı sinyali verildi. Yani ne olacak? Normal çalışanla emekli çalışan aynı statüye gelecek. Niye gelmek zorunda? Çünkü hayatımızda artık emeklilerin de olduğu işverenler bir sisteme giriyor. Emekli çalışanların olduğu bir e, şeye girecek, potaya girecek yani. Neredeyse beş kişiden biri emekli olacak ve bu uzun vadeli olacak. Diğer taraftan K G F kredisi dedik. İşte bu düzenlemeler dedik ve işverenin aslında düzenlemelerden bir tanesi de istihdam destekleri. Emeklilere istihdam desteği yok şu anda. Normal çalışanlara var, yani ilave istihdam. Kadınsanız, işte erkekseniz, gençseniz istihdam destekleri var aylık verilen. Ama emekliyseniz potanın dışına çıkıyorsunuz. Bunların da ayrıyeten düzenlenmesi ve işverenin rahatlatması gerekiyor. Bu anlamda işvereni bekleyen tablo bu gibi görülüyor. Böyle kısaca özetleyebilirim ama konu biraz geniş olduğunu söyleyeyim. İşverenler işte riskler bekliyor. Bir tane ne dedik? En büyük risk, işverenlerin en somut gördüğü kıdem tazminatı. Şimdi kıdem tazminatı ile ilgili bir muaccel hale geliyor dedik ya emekli olduktan sonra. Bir hemen ödemek zorunda. Yani bir ödeme durumu var. Ama işveren şunu yapabilir. Birincisi, kişiyle anlaşır, el sıkışır, der ki ya seninle çalışmaya devam ediyoruz. O zaman sen bundan sonra başka bir tarihte ayrıldığında öderiz bunu. Yani diğer ayrılışında öderiz. Zaten çalışıyorsun. Emekli ol ve devam et diyebilir. İkincisi ya taksitlendireyim sana diyebilir. Mesela üç taksitle altı taksit var. Sen de kabul edersin. O zaman devam edebilir bu. Yani bu riski azaltabilir ama normalde muaccel hale geldiğini söyleyelim. Tabii birinci çalışma dönemi ve ikinci çalışma dönemi olacak. Bunların çok iyi işveren açısından planlanması gerekecek. Artık yani bu risklerin azaltılması gerekecek. Birinci çalışma dönemini komple kapatması gerekecek bazen ikinci çalışma dönemine geçirirken. Tabii işverenin burada mevzuat dairesinde çok doğru hareket etmesi gerekiyor. Yine insan kaynakları birimlerinin, hukuk birimlerinin iş mevzuatı ve sosyal güvenlik mevzuatına uyumları gerekiyor. Bir tanesi bu. Tabii işveren açısından risklerden, kıdem tazminatından öte önemli risk aslında. Bir önemli risk de ne? İş yerinden kişilerin ayrılma riski. Yani şöyle, iş yerlerinde şimdi kritik personel var. İşte yazılımcısı var, yok operatörü var, yok formeni var, üretim bandında çalışanı var, muhasebecisi var. Şimdi bunlar bir kere emekli olacak. Ne yapmalı işveren? Bir kere kimlerin emekli olacağını tespit etmeli. Onu söyleyeyim. Yani ne yapmış? Yani şu, bu işi böyle el yordamıyla, kaba tabirle, genel bir şeyle yapamaz yani. Bunu hani biraz önce dedik ya, E Y T'lik durumunu etkiliyor. Ya başlangıcını etkiliyor. Kim E Y T'li, kim değil. Bazı durumlar değiştiriyor bunu. Diğer taraftan da bugün emekli olacak bir buçuk var da yarın da olacak bir buçuk var. Bu ne demek? Yani aslında bugün emekli olacakları tespit ettin diyelim ama parça parça her ay birileri potaya girecek beş sene içinde. Bu iş neredeyse on yıl devam edecek ama beş sene içinde yoğun olarak devam edecek. O zaman şunu bilmeli işveren. Yani bence yani Akıllı bir tüccar, akıllı bir tacir yani şunu yapıyor, diyor ki ya ben hangi bölümden kimler hangi tarihte çıkacak? Çıkma ihtimali var ya da. Yani bir anda muhasebe servisiniz boşaldığını, satın almanın boşaldığını, üretim bandının boşaldığını düşünün. Bir kere bunu sizin görmeniz lazım işveren olarak. Bunu profesyonel olarak tespit ettirmeli bir tanesi. Yani kim ne zaman emekli olacak, hangi tarihlerde. Bu kesin. Bundan sonra da hani onların yerine kimleri koyacak giderlerse eğer ve onlara karşı nasıl bir strateji belirleyecek? İşte esnek yanaklar kullanacak mı? Aidiyet duygularını mı artıracak iş yerine ait? Ya bu dönüşen iş piyasasının artık yani dijitalle bir dönüştü. Yeşil dönüşüm var, bir dönüştü. Şimdi de emeklilerle bir daha dönüşecek görülüyor. Yani yeni stratejiler belirlemesi gerekecek. Bundan da öte şunlar var mesela, çok basit karşılaşacağı, hemen karşılaşacağı sorunlar. İş yerinden ayrılmadan emeklilik talebi veremezsiniz. Ama siz iş yerinden ayrılmak isteseniz diyecek ki git emekli olur yazısı getir bana. Emekli olur yazısını S G K'dan pat diye alabilmek şöyle bir yoğunlukta çok mümkün değil. Bir alsa üçü alamaz. Bu sefer kişi beklemeye başlayacak. Ne kadar bekleyeceği tam belli olmayan bir süreçte bekleyecek. Ve bir taraftan işletmeyi sıkıştıracak. Emekli olamayacak bir taraftan. Burada iki tarafın yönetilmesi, bir tarafın kurumsal ilişkinin yönetilmesi kurumlar, bir taraftan kişilerle olan işverenlerin o insan kaynaklarının o ilişkiyi ve mevzuata uygun yönetmesi aslında bunun gibi çok sorunlar. Yani bu işi iş ve sosyal güvenlik mevzuatı anlamında da gerçekten doğru yürütmek gerekiyor. Aynı zamanda da yani yeni insan kaynakları politikalarında eklemesi gerekiyor. Benim görüşüm bu.